Kuga Esra'da, Taunus Erdil'in garajda, Batuhan'ın E34'ü de sanayiye getirdik. Kaldık araçsız. Tabi bu gibi durumlarda sana en yakın araç GetirAraç. Biliyorsunuz Moov, eskinin Moov uygulaması şimdi GetirAraç. Ben 2018 yılından beri aktif olarak kullanıyorum. Belki 100'den fazla kiralama yapmışımdır. Tabi bu zaman sürecinde uygulama çok gelişti, hizmetler çok gelişti. Teker teker hepsinin üzerinden geçeceğim aslında. Bugün benim de İstanbul'da işlerim var. Araba kiralayacağım Getir Araç'tan. Bütün o süreci de hep beraber yaşayacağız. Hadi başlayalım. Evet, sanayinin hemen yakınında bir sürü araç vardı. Kiralamayı başlatacağım. Evet, hemen yakınımızda bir Opel Corsa aracımız var. Opel Corsa da filoya yeni eklendi. Muhtemelen çok yenidir. Burada tabii bahsedilecek en önemli nokta paketler. Artık bir sürü paket şansımız var. Ben bugün 100 kilometrelik günlük paketi seçeceğim. Ama şöyle hemen ekran görüntüsünü de siz görüyorsunuz. Burada bir sürü paket detayları var. Yani günlük kiralama yapabiliyorsunuz. Günlük kiralamanın en büyük avantajı herhangi bir yerden kiraladığın otomobili günlük olarak, haftalık olarak istediğin gibi kullanabiliyorsun. Şimdi herhangi bir kiralama şirketinde bu özgürlüğün bulunmuyor. İşte havaalanında belki çok oluyor ya da ofisler oluyor ama ofislerde 4'ten 5'ten sonra kiralama yapamıyorsunuz. Burada istediğiniz gibi araçları kiralayabiliyorsunuz. Diğer paketlerden de bahsedeyim tabii. 30 dakika 10 kilometre var. 45 dakika 20 kilometre var. 2 saatlik paketler var. Ben bugün 100 kilometre bir günlük paketi seçeceğim. Bir günlük paketinde 750 TL indirimi var. Zaten paketlerin indirimlerini de görebiliyorsunuz. Tabii unutmadan şunu söylemem gerekiyor. Bu paketlere sigorta dahil, yakıt dahil. Bu önemli bir gider kalemi. Onun için hani bir ofise kiralamaya git gel, taksini ver, kiralama yap. Hani bütün onları yaşamadan en yakınınızdaki arabayı günlük, haftalık, 3 günlük kiralama lüksünüz bulunuyor. Bu gerçekten bir lüks bence. Havaalanlarında belki çok aktif bu kiralamalar ama şehir içinde hemen ben günlük kiralayayım desen kiralayamazsın ama Getir Araç'ta günlük kiralamayı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ben şu anda kiralamamı başlatıyorum. Hemen kampanya seç'e tıkladığımda zaten bu kiralamalara özel kampanyalarda mevcut. Mesela bir günlük pakette 750 TL indirim uygula dedim. Kredi kartıyla da öde dedik. Zaten kartım daha önce sisteme kayıtlı. Evet, 15 dakika süremiz başladı. Zaten hemen yakında otomobil kullan diyorum. Hemen mesaj da geliyor Getir Araç'tan. 34 KKU 837. Bununla beraber otomobilin olduğu konuma da navigasyonunuzu başlatabiliyorsunuz. Benim hemen yakında olduğu için çok da gerek yok. Hadi gelin bakalım. Evet, uygulama üzerinden kapılar açıldı ve bildiğiniz üzere otomobilin anahtarı da torpidoda bulunuyor. Kiralamayı bitirirken de yine torpidoya koyuyoruz. Otomobilimiz henüz 50 kilometrede tertemiz.
Evet, bir gün 100 kilometrelik paketimizle aracımızı kiraladık. Bundan sonra işlerimizi halletmeye gidiyoruz. Yolda görüşürüz. Evet, yolculuğumuza devam ederken gerçekten günlük 100 kilometrelik paket gün içinde yapacağınız işler için harika. Çünkü 100 kilometre birçok işe yetiyor İstanbul içi yapacağınız. Süre sınırlaması da bir gün, yani 24 saat hayli hayli yeterli. Bu paket ben de ilk defa kullanıyorum ama çok işimi gördü. İndirimi de var. Zaten siz de girdiğiniz zaman göreceksiniz uygulamada. Önümüz bayram. Bayram zamanı kiralamalar tabii ki tavan yapıyor bütün firmalarda ve gerçekten kiralık araç bulmak hayli zor. GetirAraç buna çok iyi bir çözüm. Çünkü yüksek ihtimalle kiralık bir otomobil bulabiliyorsunuz. Bir de en güzel özelliği, bir firmanın ofisine gitmeden yakınınızdaki bir araçla bile kendi otomobilinmiş gibi kiralayıp buradan hop İzmir'e gidebiliyorsun. Ya çok mantıklı ki onlar için de paketler var. Mesela bayramda bir yere gideceksiniz. 3 günlük paket alabilirsiniz. Şimdi 4 kişilik bir aile. Bir otomobile 4 kişi rahatça sığıyorsun. Uçaklar hayli pahalı. Bir de gittiğin yerde otomobile ihtiyacın olacak. Bu durumda kiralamak çok mantıklı. Bir de bu kendi otomobilinmiş gibi kiralıyorsun, kullanıyorsun. Yakıt içinde, sigorta içinde. Bunlar da çok önemli. Bunları hesaba kattığın zaman fiyatlar da oldukça rekabetçi. Onun için GetirAraç kullanmak ya oldukça mantıklı. Hem bayram dönemleri hem günlük işlerinizde. Ben zaten çok kullanıyorum dediğim gibi. Havaalanlarına giderken, şimdi oraya gelelim. Havaalanlarına giderken şimdi havaalanı çok uzak. Otopark ücretleri oldukça pahalı. Ama GetirAraç kiralayıp havaalanına gittiğin zaman otoparka herhangi bir ücret ödemiyorsun. Otoparka gelmişken tüm belediye otoparkları ücretsiz. Hatta ücretli AVM otoparkları bile ücretsiz. Şöyle ücretsiz. Siz kiraladınız, otopark ücretini ödediniz, atıyorum 100 lira. Bunu sisteme yüklediğiniz zaman size 150 TL olarak kampanya tanımlıyorlar. Aslında bir bakıma bakiye yükleme gibi bu kampanya olarak kullanabiliyorsunuz bir sonraki kiralamanızda. Otopark konusunda kafanız hiç karışmasın. Zaten uygulamada park butonuna bastığınız zaman park edebileceğiniz tüm yerler, en yakın konumlar size gösteriliyor. Orada da zaten yardımcı oluyorlar sizlere. 2 şehir ve 3 havalimanı da bunlara dahil. Gerçekten havaalanı otoparklarının ücretsiz olması ve uçaktan indikten sonra araç bulabilmeniz harika bir hizmet. Ben çoğu zaman lansmanlara GetirAraç kiralayıp gidiyorum. Dönerken de aynı şekilde çok pratik. Mesela biz şimdi bir AVM'ye geldik. Burada aracımızı artık bırakacağız. Buradan sonra Esra beni almaya gelecek. Uygulamada bahsedeceğim çok güzel detaylardan bir tanesi de fırsat bölgeleri. Bu fırsat bölgelerinde farklı farklı tabii size yönlendirmeler var. Uygulamada da morla gözüküyor. Bu fırsat bölgelerinde otomobili bıraktığınız zaman Direkt o kiralamaya %40'a varan indirim kazanıyorsunuz. Bu da çok teşvik edici bir uygulama. Yani mor bölge içinde otomobili bırakırsanız direkt o kiralamanın sonunda size indirim olarak yansıyor. Ne kiraladığınızın önemi yok. Sadece o alanı bırakmanız yeterli oluyor. Evet, bugünkü işlerimizin sonuna, yolculuğumuzun sonuna geldik ve son bahsetmem gereken de sürüş skorlaması. GetirAraç uygulaması tüm kiralamalarda sürücüleri puanlıyor ve bu puanlamaya göre yine hesaplarına kampanyalar tanımlıyor. Eğer kötü bir sürücüyseniz işte makas atıyor, kurallara uymuyor, aşırı hız yapıyor. Belirli periyotlarla sürücüler sistem dışına çıkarılabiliyor. Bence otomobilleri hızlı kullanmamak için ve trafiğin sağlığı için de çok güzel bir uygulama olmuş. Evet, sürüşümüzü tamamladık, işlerimizi hallettik. Otomobilin artık fotoğraflarını da çektik. Yerini yazdım. Kiralamamı şu an bitiriyorum. Bundan sonra kullanacak olan güle güle <laughs> kullansın, işini görsün. Dediğim gibi günlük olsun, 3 günlük olsun çok mantıklı bu tip kiralamalar yapmak. Eğer ilk defa kullanıyorsanız ve 2000 lira üzeri kiralama yapıyorsanız 1500 lirada hesapta indirim sağlıyorlar. Bu da bayağı avantajlı oluyor. Çokça kullandığım, çok da sevdiğim bir uygulama GetirAraç uygulaması. Eğer hiç kullanmadıysanız yakın zamanda hemen bir kiralama yapın derim. Önümüzde bayram. Bayramda da eğer kiralık araç ihtiyacınız varsa öncelikle bir Getir Araç'a bakın derim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Daha sonra yine birkaç tane daha güzel özellik var. Onları da başka videolarda anlatmak üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.